Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün özgürlük ve bağımsızlık konusuyla karşınızdayız. Gerçekten çok ama çok önemli bir konu. Biz hazırız. Yorumlardan görüyorum ki sizler de hazır bir şekilde bekliyorsunuz. O zaman yayınımız başlasın diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün neler öğreneceğiz? Bugün özgürlük, bağımsızlık ve ulusal egemenlik kavramlarını çok güzel bir şekilde sizlere aktaracağız. Sizler de çok güzel bir şekilde öğreneceksiniz ve ömrünüz boyunca, hayatınız boyunca göreceğiniz özgürlük, bağımsızlık ve ulusal egemenlik kavramlarını bir daha asla ve asla unutmayacaksınız. Bu kavramların tanımlarını aklınızda tutacaksınız diyoruz. Şimdi birkaç tane yorum okumak istiyorum. Bu arada like'a basmayı unutmayın. Like'a bastığınız zaman ne oluyor? Yoklamaya katılmış oluyorsunuz. Like'a basmayan bir öğrenci çatısız bir eve benzer diyoruz ve her zaman yaptığımız espriyi yinelemek istiyoruz. Bakın çatı çatı yok. Şimdi çatı var. Niye? Like'a bastığınız zaman. Like'a basmadığınız zaman çatısız oluyor. Bunu lütfen ama lütfen e, yapalım ve yoklamaya katılalım. Ayşe Berra buradaymış. Zeynep Er Yıldız, Esra Bahçi, The Elif buradaymış. Cem Demir, Asya Değirmenci, herkes buradaymış. Biz de buradayız. O zaman yayınımız başlasın tüm hızıyla. Bu arada yayınımızı sonradan izleyen arkadaşlar lütfen ama lütfen sorduğum soruların cevabını videonun altındaki yorum kısmına böyle çık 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 yazarsanız güzel olur. Şimdi evet, kavramları tanıyalım. Az önce söyledik. Özgürlük dedik. Bağımsızlık, ulusal egemenlik. Bu kavramların tanımlarını güzel bir şekilde sizlere yapalım. Şimdi kalemimizi de alalım şöyle. İlk kavramımız, herhangi bir kısıtlamaya, zorlamaya bağlı olmadan düşünmek veya davranmaktır. Bakın, herhangi bir kısıtlama, sınırlama yok ve herhangi bir zorlama da yok. Bunlara bağlı kalmadan ne yapıyoruz? Düşünüyoruz ve davranıyoruz. O zaman bu kavram nedir? Bu kavram özgürlüktür, değil mi? Şöyle özgürlük kavramını güzel bir şekilde buraya yazalım. Özgürlük her insan için vazgeçilmezdir. Gerçekten çok ama çok önemlidir ve özgür olmak demek her istediğimizi yapabileceğimiz anlamına da gelmez. Başkasının özgürlüğünün başladığı yerde bizim özgürlüğümüz biter. Buna da dikkat edeceğiz. Bireyin ya da devletin kendi düşüncesine göre karar vermesine ne diyoruz? Tabii ki de bağımsızlık diyoruz. Bir birey veya bir devlet kendi ka- e, kararlarını kendi düşüncesine göre verebiliyorsa ve alabiliyorsa, başkasının etkisinde kalmıyorsa, kendi istediği kararı alabiliyorsa, işte buraya okul yapmak istiyorum diyor, okulu yapıyor. Buraya hastane yapmak istiyorum diyor, hastane yapıyor. İşte e, sağlık alanında şöyle bir politika uyguluyor veya eğitim alanında şöyle bir politika uyguluyor. İstediği her alanda istediğini yapabiliyorsa, başkasından emir almıyorsa o devlet bağımsızdır. O birey de yine bağımsızdır. Çünkü işte istediği işe girip çıkabiliyor, istediği e, kişiyle arkadaşlık yapabiliyor. Bu nedir? Bağımsız olduğunun bir göstergesidir. Bağımsızlık. Tabii ki de sizler biraz daha böyle ailenizin yanındasınız. on sekiz yaşına kadar çocuksunuz. on sekiz yaşından sonra artık reşit olmuş oluyorsunuz ve on sekiz yaşını doldurduktan sonra belli hakları da kazanmış oluyorsunuz. Mesela on sekiz yaşını dolduran bireyler ne yapabiliyor ülkemizde? Oy kullanabiliyor, milletvekili olabiliyor. Devletin kendi milleti tarafından seçilen kişilerden oluşan meclis ile yönetilmesi ulusun egemenliği hangi kavramla açıklanır? Tabii ki de ulusal egemenlik kavramıyla, şöyle ulusal egemenlik kavramıyla açıklanır. Bu kavram da çok önemli. Bakın, ulusal egemenlik ve ulusal bağımsızlık kavramlarını gerçekten öğrencilerimiz çok karıştırıyorlar. Hemen şöyle bunların farkını gösterecek bir şekilde sizlere bunu açıklayayım. Ulusal bağımsızlık, şuraya yazalım. Bağımsızlık ve ulusal egemenlik, şöyle egemenlik kavramını yazalım. Bir kere eğer bir devlet, bakın devlet bu çok önemli, birey değil. Bir devlet kendi hür iradesine göre kararlar alabiliyor ve devlet devletler başkalarının, başka ülkelerin etkisi altında kalmadan istediklerini yapabiliyorlarsa, istediği gibi davranabiliyorlarsa ulusal bağımsızlık o ülkede var demektir. Devletimiz istediği gibi karar alabiliyor. Hiç kimsenin egemenliği altında kalmadan ne yapabiliyor? E, aldığı kararları uygulayabiliyor. Bu nedir? Ulusal bağımsızlıkla alakalıdır. Ama bir devletin kendi milleti tarafından seçilen kişiler tarafından yönetilmesi hangi kavramla açıklanır? Bu da ulusal egemenlik kavramıyla açıklanır. Yani biz bizi yönetecek olan kişileri seçiyorsak orada ulusal egemenlik vardır. Ay, ama ülkemiz aldığı kararlarda bağımsızsa orada bağımsızlık vardır demektir. Ulusal bağımsızlıkta ülkenin kendi kararlarını hiçbir kimsenin etkisi altında kalmadan alması e, vardır. Ulusal egemenlikte ülkeyi yönetecek olan kişilerin halk tarafından seçilmesidir. Bu iki kavramı umarım çok iyi bir şekilde anlamışsınızdır. Şimdi bakalım. Ee, Karlılar Online e, selam demiş. Ee, başka Zeynep Zirek, Kadriye Ataş, Bülent Kılınç, Elif Naz Atalmış, Eda Naz dördüncü sınıfta buradaymış. Yine yorum yapmış, dersimize katılmış. Sakın ama sakın klavyelerinizin başından ayrılmayın. Çünkü sorular geliyor. Hatta hadi bakayım sizlere bir soru sormak istiyorum. Bakalım bu sorumuzu ilk kim doğru cevaplayacak? Türkiye, hadi bakayım onu sormayayım da şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Ee, Cumhuriyet sorayım, hadi bakalım. Cumhuriyet ne zaman İlan edilmiştir? Hadi bakalım. Bu sorumuzu doğru cevaplayan iki tane öğrencimizin ismini de buraya yazacağım. Cumhuriyet ne zaman ilan edilmiştir? Bunu soruyorum sizlere, gerçekten çok önemli ki Mustafa Kemal Atatürk efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyerek yirmi sekiz Ekim'de böyle bir cümlede kullanmıştır. Efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Peki Cumhuriyet ne zaman ilan edilmiştir? Tuğba Arık o demiş. Evet, e ben de o demeyeyim de U diyeyim. Ee, bakalım Leyla Yurdakul e, yorum yapmış. Can Bora buradaymış. Veli Efe Evcil, e, Fatma Hammedi de yine burada yorum yapmış. Bakalım. Evet Zeynep. Bakalım Zeynep ilk doğru cevap veren arkadaşlarımızdan biri oldu mu? Ama yok, daha yukarıda cevap verenler varmış. Biraz daha böyle yukarı alırsak ilk doğru cevabı veren kişiyi göreceğiz. Aytuğ Temizkan. Aytuğ'cum seni tebrik ediyorum ve buraya ismini yazıyorum. Aytuğ, şöyle yanlış yazdık. Biraz daha güzel yazalım şöyle. Aytuğ Temizkan, şöyle güzel bir şekilde ismini ve soy ismini buraya yazalım. Doğru cevap vermiş. Başka Emir Galip Kaya da doğru cevap vermiş ve onu da tebrik edelim. Emir Galip Kaya da doğru cevabı vermiş ve sorumuzun doğru cevabı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılıyor. Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üç yılında yirmi dokuz Ekim'de ilan ediliyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyor ve Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim'de ilan ediliyor. Bakalım biraz daha yorum okuyalım. Ee, hemen şöyle yukarı doğru alalım. Safiye Öztürk, Esra Bahçi, Betül Uz, Ali Ciracı, Asya Değirmenci, Selma Çubuk, Suzan Kurt, Rabia Haydan, Ferhat Demir, Kral Kerem B Y S de burada yorumlarını yapmışlar. Şimdi özgürlük ve bağımsızlık. Birinci Dünya Savaşı sonunda yurdumuz galip devletlerin işgaline uğramıştır. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf ve İttifak devletleri vardı. Osmanlı Devleti bu savaşa girmiş ama bu savaştan mağlup ayrılmıştı. Bu savaşı İngiltere'nin, İngiltere'nin, Fransa'nın, Fransa'nın ve İtalya'nın bulunduğu blok galip tamamlamıştı. Bu savaşı bu, bu üç ülkenin ve daha pek çok ülkenin e, katıldığı blok galip ta- tamamlamıştı. Hatta şöyle İtilaf bloğuydu bunlar. Bizler de ittifak bloğuyduk. Savaşı kaybettik. Yani bu devletlerin bir araya gelerek kurduğu gruba İtilaf grubu deniyor ve bizim düşmanımızdı. Hangi e, devletin düşmanıydı? Yani Osmanlı Devleti'nin düşmanıydı. Osmanlı Devleti'nin e, içinde bulunduğu ittifakın karşısında yer alıyordu. İtilaf bloğu.
Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu şöyle itti, e, ittifak yazalım şuraya. İttifak bloğuyla İtilaf bloğu savaştılar ve İtilaf bloğu İngiltere, Fransa, İtalya'nın bulunduğu blok savaşı kazanınca Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı Devleti mağlup tamamladı. Yani yenilgiyle ayrıldı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkemiz işgale uğradı. Ama bu işgaller karşısında Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne yaptı? Özgürlüğe kavuşabilmek için mücadele etmek gerektiğini biliyordu. on dokuz Mayıs, şöyle yazalım, bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı ve Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Türk halkını tek bir çatı altında, tek bir düşünce altında birleştirdi. O da özgürlük ve bağımsızlıktı. Ve Türk milleti bağımsızlığı kazanmanın yanında egemenlik hakkına da sahip olması gerektiğini biliyordu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Türk milleti hep beraber bir araya geldiler. Gazi Mustafa Kemal'in önderliğinde, Atatürk'ün önderliğinde yurdumuzdan düşmanları attık. Önce bağımsızlığımızı kazandık. Ardından da Cumhuriyet'in ilanıyla egemenlik hakkımızı da elde etmiş olduk. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktığı andan itibaren, yani ülkenin işgal edildiği andan itibaren ülkeyi kurtarmayı düşünüyordu. Aynı zamanda ülkeyi kurtarmakla birlikte milli egemenliği de gerçekleştirmeye çalışıyordu. Milli egemenlik neydi? Halkın kendi kendini yönetmesiydi. O dönemlerde halk kendi kendini yönetmiyordu. İşte bunu sağlamak için Gazi Mustafa Kemal Atatürk pek çok mücadele yapmıştır. Önce ulusal bağımsızlığımızın kazanılması için yurdumuzu düşman işgalinden kurtarıyor. Çünkü yurdumuz düşman işgali altındayken biz kendi istediğimiz kararları alamayız. Başkasının istediği kararları alırız ve başkasının istediği kararları uygularız. O zaman orada bağımsızlık var mıdır? Hayır, bağımsızlık yoktur. Bir yerde bağımsızlık olabilmesi için kendi kararlarımızı almamız gerekir. İşte bağımsızlığın sağlanması için Gazi Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktı. Düşmanı yurttan attı. Ardından milli egemenliğin sağlanması için de çalışmalarını başlattı. Milli egemenlik neydi? Halkın kendi kendini yönetmesi. Halk kendi kendini nerede yönetir? Mecliste yönetir, milletvekilleri aracılığıyla yönetir. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açtı ve ulusal egemenliğe dayanan yeni Türk Devleti'ni kurmuş oldu. E tabii ki de yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclis açıldı. Meclisimizin açıldığı yirmi üç Nisan günü Cumhuriyetimizin ilk yıllarında Ulusal Egemenlik Bayramı adıyla kutlandı. Atatürk'ün çocuklarına armağan ettiği, Atatürk'ün Türk çocuklarına, tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bu bayram yirmi Nisan bin dokuz yüz seksen üçte çıkarılan bir kanunla Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adını aldı ve her yirmi üç Nisan ki çok kısa bir tarih öncesinde bunu kutladık. Ne yapıyoruz? Evlerimize bayraklarımızı asıyoruz, okullarımızda törenler yapıyoruz ve yirmi üç Nisan çok güzel bir şekilde kutluyoruz. İşte bu da Atatürk'ün çocuklarına ne kadar değer verdiğinde bir göstergesi. Hadi bakalım. Şimdi etkinlikleri yapacağız ama ben size son etkinliği e, soracağım. Bu son etkinliğimizin cevabını lütfen yoruma yazın. Diğerlerini ben cevaplayacağım ve iki tane arkadaşımızın ismini de buraya kutuların içerisine yazacağım. Hemen şöyle yapalım ve şimdi Ne zaman T B M M açılarak ulusal egemenliğe dayalı yeni Türk Devleti'nin temelleri atılmıştır? Tabii ki de yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide. Meclis Başkanlığı'na kim getirilmiştir? Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal, şöyle yazalım. Atatürk getirilmiş, getirilmiştir, seçilmiştir. Ve devam edelim. Kayıtsız şartsız ulusundur, yani milletindir. Ney? Tabii ki de egemenlik. Şöyle egemenlik olarak da buraya yazalım. Evet, Alex Pro Gaming de buradaymış. Çok güzel bir şekilde yorum yapmış. E, Sundus Uygur, e, like'a basmayı unutmayalım. E, Salih Buğra, Dilşah Turan, Seyit Emir Kaymaz, Emir Galip Kaya da çok güzel bir şekilde yorum yapmış ve dersimize katılmış. Bayrağımız ve milli marşımız simgelerindendir. Neyin simgelerindendir? Hadi bakalım, Oya Şebnem Gürel doğru cevap vermiş ve onun ismini de buraya yazmak istiyorum. Oya, şöyle düzeltelim. Şebnem diyelim. Evet. Bakalım soy ismini Gürel'di. Bir kez daha burada görelim. Şebnem Gürel. Şöyle yazalım ve onun da ismini buraya yazmış olduk. Tuğba Arık da doğru cevap verenler arasında ve Tuğba Arık'ın ismini de yazalım. Sümeyye Sakarya, Deniz Çakır, Mustafa Tuğba Hom, Sude, Gökçen Kalkan da yine doğru cevap veren arkadaşlarımız arasında. Ayşe Koca, Ali Tuna, Ayşenur Yabasun doğru cevap veren arkadaşlarımız arasındaymış. Bağımsız e, bayrağımız ve milli marşımız bağımsızlığımızın, yani şöyle yazalım. Bağımsızlığımızın, bağımsızlığımızın, bağımsızlık sembollerimizdendir. Hemen bunu da buraya yazmış olduk. Bir etkinlik daha var. Bunu ben yapacağım. Hangileri bağımsızlık sembollerimizdendir? Tabii ki de bayrağımız, Türkiye Büyük Millet Meclisimiz bağımsızlık sembollerimiz arasındadır. Başka peki bağımsızlık sembollerimiz nelerdir? Başkentimiz değil mi? Başkentimiz, bu çok önemli. Bağımsızlık sembollerimiz arasında dilimiz, güzel Türkçemiz, paramız, bunların hepsi bizim bağımsızlık sembollerimiz arasındadır. Hemen bunu da gördük. Şimdi devam ediyoruz. Özgürlük ve bağımsızlık demişken tabii ki de on beş Temmuz iki bin on altıda gerçekleştirilmek istenen hain darbe girişimine de değinmemek olmaz. Özgürlük ve bağımsızlık Cumhuriyetimizin korunmasında, e, Cumhuriyetimizin korunmasıyla mümkün olabilir. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde gerçekleşen saldırıda Türk milleti tek millet, tek bayrak, tek vatan ve tek devlet uğruna canını vermekten çekinmeyeceğini göstererek bir demokrasi destanını yazmıştır. on beş Temmuz iki bin on altı tarihe Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak geçmiştir. Yani on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde biliyorsunuz ülkemizi bir işgal girişimi oldu. Bir darbe girişimi gerçekleşti. Ama milletimiz bunu engelledi. Sokağa çıkarak buna dur dedi ve bugün de Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak ne yapılmıştır? Tarihe geçmiştir. E, bu dönemde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza, yani şehit olan vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazilerimize de acil şifalar diliyoruz ki gerçekti e, ki O dönem pek çok gazimizde olmuştu. Hala o dönemin izleri de e, vardır diyelim. Şimdi ne yapalım ve geçtik buraya. Evet. Verilen bilgilerden hangileri Mustafa Kemal'in bağımsızlık ve özgürlüğüne düşkün olduğunun kanıtıdır? Bakın, verilen bilgilerden hangileri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlık ve özgürlüğüne düşkün olduğunun kanıtıdır? Hadi bakalım. Doğru cevabı sizden istiyorum. Tam dört tane arkadaşımızın ismini ben buraya yazacağım. Çünkü sizlerin isimlerini yazdığınca çok ama çok mutlu oluyorum gerçekten. Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatması, askerlik mesleğini seçmesi, yabancı devletlerin ülkemiz üzerindeki egemenliğini kabul etmemesi. Verilen bilgilerden hangileri Mustafa Kemal'in, Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlık ve özgürlüğüne düşkün olduğunun kanıtıdır? A, B, C, D. Doğru cevabımızı çok ama çok merak ediyorum. Evet, Melike e, Çabalar, Ali Tuna, e, Muazzez Yayla, Beril Su Dağıtan çok güzel bir şekilde yorum yapmış. Güler Karagöz de yine yorumlarıyla katılmış. Bu arada yayınımızı sonradan izleyen arkadaşlarımız lütfen ama lütfen bu sorunun cevabını nereye yazacaklar? Videonun altındaki yorum kısmına da yazacaklar. Bunu da unutmasınlar. Doğru cevabımızı vereyim ve ardından e, doğru cevap veren arkadaşlarımızın isimlerini de okuyalım. Bir kere Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatması ve yabancı devletlerin ülkemiz üzerindeki egemenliğini kabul etmemesi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlık ve özgürlüğüne düşkün olduğunun kanıtıdır. Cevabımız D seçeneği. Askerlik mesleğini seçmesi onun e, o konuda, askerlik konusunda istekli olduğunun bir göstergesidir. Bağımsızlık ve özgürlüğüne düşkün olduğunun kanıtı olarak net bir ifade değildir. İrem Aktaş doğru cevapladı ve İrem, seni tebrik ediyorum. İrem Aktaş'ın ismini buraya yazalım. Başka Çiçek Aksakal, hemen onun da ismini yazalım. Çiçek Aksakal'ı da yine kutlayalım. Başka kimler doğru cevap, doğru cevap verdiler? Biraz daha yukarı alırsak doğru cevabı veren diğer arkadaşlarımızı da görmüş olacağız. Ahmet Bera Polat. Hemen şöyle Ahmetciğim seni tebrik ediyorum ve Ahmet Bera Polat'ın da ismini buraya yazalım. Yağmur Baş Özdemir de doğru cevap veren diğer arkadaşımızdı. Yağmur, seni de tebrik edelim. Baş Özdemir de yine burada ismini yazdıran arkadaşlarımız arasında yer aldı. Peki başka doğru cevap verenler kimdi? Yiğit Canbaz, Süleyman Yavuz Genç, Dark Sage, Ersin Erda, Elif Şengül, Ayşe Kübra, Asya Ecrin Yeğen, Berat Beren yok artık doğru cevap veren arkadaşlarımız arasındaydı. Şimdi bugün özgürlük, bağımsızlık ve ulusal egemenlik kavramlarını çok güzel bir şekilde öğrendik. Peki ödevlerimiz, ödev vermeden olmaz. Ödevsiz bir öğrenci her zaman eksiktir, yarımdır diyoruz. Ödevinizi vereceğiz ki ödevleri çözüp, ödevleri yapıp ne yapacaksınız? Öğrenmeyi pekiştirip kalıcı hale getireceksiniz. Bakın sıfırdan dörde, bakın sıfırdan dörde tüm dersler soru bankamızda, konu anlatımı soru bankamızda iki yüz elli sekiz ile iki yüz elli dokuz arası sizin ödeviniz. Yine Zoru Bankası'ndaki çok zor sorular var ama bu dersi izleyen öğrencilerimize bu sorular öyle çok kolay gelecektir. Çok güzel bir şekilde çözecektir diyorum. iki yüz altmış altı ile iki yüz altmış yedi arası ödeviniz ve bakın Zoru Bankası da buradaydı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi son soru, ödüllü soru. Ödüllü sorumuzun cevabını da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bugün özgürlük, bağımsızlık ve ulusal egemenlik kavramlarını sizlere aktardık. Umarım size için faydalı ve güzel bir çalışma olmuştur diyorum. Ve ödüllü sorumuz da gelsin. Hadi bakalım, ülkemizde millet egemenliğine ne zaman geçilmiştir? Yani meclisin açıldığı tarih mi yoksa Cumhuriyet'in ilanı mı? Hadi bakalım.